Lan ne oluyor? Nerede var abi Furkan abi?
Ağaçta. Transit yük bindirip indirme kaldırma falan o manaya söylerler.
Tam onu diyecektim ha, lafımı çaldın abi.
Vay. Demek ki o yüzden transitlerin böyle şeydi.
Tam ben diyordum Furkan abi. Buraya ne adam atlıyordu be. Lan bot var abi, gel vur.
Marked a location.
Ne vuramaz silahını.
Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Vuracaksın değil mi Furkan abi? Gel vur.
Geliyorum.
Tamam abi. Dur gitmesin de.
Dur gitme. Oo bir de M7 var elinde var ya.
Onun silahını ben alayım ya.
Al abi, sıkıntı yok. Arkasındakini de alırım ben. Ay ay pardon, dur salayım. Al abi M7.
Bak Furkan abiye ya hareket yapıyor.
Ben Scarlet'i aldım son.
Tamam abi. M7'yi aldım.
M7'yi bana salın o zaman ya.
Aa dur lan. Mosingi.
Abi akrebim var.
Mosingi var.
Ama salayım.
Gel gel ben sana şey atayım. Daha iyi bir silah vereceğim.
Ne abi söyle.
<laughs> VSS vereyim gel.
Abi ne yapacağım biz?
Aziz Allah şefatır.
Ben ne yapacağım kardeşim?
Aziz Allah. Ay burada da ezan okudum.
Neyse ya bir silah buluruz şimdi. Sıkıntı yok.
AK var.
Bak dedim ben.
I got supplies.
O AK'yi ben alayım bari. Araba araba. Ya.
Şu yayından sonra tekrar girek ya. Akşama doğru.
Şu an zaten akşama doğru değil mi?
Yok 6 gibi falan, 7 8.
Daha da akşama doğru.
Yayın mı açacaksın abi?
Yok yok, yayın açmayacağım ya.
Tekrar.
Şu görevleri falan yapalım.
Benim son 10 dakikada hayatta falan kalırsak herhalde ben kaç oluyorum? 46 oluyor benim RP.
Bir de şu şeye yazılalım ya beyler.
Yok pardon, ne 46?
Ekibi bir toparlayalım. Nimo Challenge şeyi var ya. Turnuva.
Şu virüsü falan bir bulak da.
Agam vallahi onu siz bulsanıza ya.
Virüsü ben oyunda çok nadir görüyorum.
Çıkalım beyler.
Bakalım buradan.
Dürbün buldunuz mu?
Yok abi, holo var bende. Buggy'ye mi bineceğiz? Neye bineceğiz?
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Bir tane Tesla'ya kafa atalım ya beyler.
3 numara gel bakalım 3 numara. Furkan abi bot var.
Marked a location.
Abi dikey alabilir miyim ya agam?
Alabilirsin abi.
Açıl attım oraya.
Alacak mısın abi?
Ya Toros varmış lan, Toros'a demek ki.
Bu ağzın deseni şimdi ben binsem kalır değil mi üstünde? Aha kaldı.
Farmdaki Tesla açılmış. Farm'a mı gitsek yoksa Shelter tarafına mı gidelim?
Kim abi? Farm nerede?
Gel gel Shelter'a gidelim gel.
Farm'a gidelim bence.
Shelter'a gidelim gel.
Shelter shelter.
4 sezon arda arda as olmuştum. Aynen. 16, 17, 18.
Kim o?
Ben oldum abi.
Sağ taraftan sıkıyorlar.
Marked a location.
Lan ne oluyor? Neredeler abi?
Yapma yapma, bu tarafa gel.
Kayadakine bade attım.
Dürbün var mıydı lan onda?
Adam smoke attı, dikkat edin.
Sisledim buraya, arabaya binip kaçıyoruz beyler. Bin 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 bin. Ege hadi abicim. Sıkma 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 sıkma. Önümüzde adam var. Ağaçta. Dikkat.
Dikkatli oynayın abi. Oo, oo, oo.
Nereden attı o?
Galiba.
Şu taraf olabilir, dikkat edin.
Watch out!
Gördüm.
Ya adam.